Kıymetli Yaşam'ın kıymetli mensupları, sevgili izleyicilerim, <laughs> dinleyicilerim diyeyim. Arkadaşlar muhteşem bir çalışmayla beraberiz yine. Evet, videolarım birazcık uzun oluyor, farkındayım. Ama amacım sizlere biraz daha katkı olmak, şifa çalışmalarıyla sizleri desteklemek, enerjinizi yükseltmek, bilincinizi açmak. Bunun için çabalıyorum. Lütfen kanalımı takip edip, abone olup, videomu beğenip paylaşırsanız beni mutlu edersiniz, motive edersiniz. Çalışmalarımı daha da <laughs> şevkle yapmamı sağlarsınız. Bire bütüne katkı olmak yolunda beni destekleyin lütfen diyorum. Şimdi çok muhteşem bir çalışmayla beraberiz. Çakralarla ilgili bir dengeleme, arınma ve çakraların ihtiyacı olan olumlamaları yine bir şifa tekniğiyle yükleyeceğiz arkadaşlar. Oldukça güzel, muhteşem bir çalışma olacak. Bu çalışmayı her gün dinlemenizi, bir meditasyon gibi her gün düzenli olarak devam etmenizi, bir ay devam etmenizi öneririm. Çünkü çakralar aktif bir enerji merkezidir. Bunlar zaman zaman düşüşler, inişler, hayatımızdaki sorunlarla ilgili tabii ki iniş ve çıkışlarımız olabilir. Fakat buradaki önemli olan amaç bizim enerji bedenimiz, çakralarımız dengede olursa biz o yaşadığımız zorluklar karşısında da kolaylıkla çözüme odaklanıp enerjimizi düşürmeden yine keyifle, sağlıkla, huzurla yaşamımıza devam edebiliriz arkadaşlar. Bazen bana şey diyorlar, ay ne kadar muhteşem bir hayatım var. Evet, gerçekten muhteşem bir hayatım var. Ama içinde <laughs> tabii ki pürüzler, sivilceler de var tabii ki. Çıbanlar da var tabii ki. Ama bunlara ben takılmadan ilerlemeyi seçiyorum. Enerjimi bu alanda aktive ediyorum. Bu alana yönlendiriyorum. O yüzden muhteşem bir hayatım var. Dileyin, isteyin sizlerin de olsun. Ben sizleri destekliyorum. Lütfen sizler de beni motive ederek, destekleyerek bu alanda birbirimize katkı olalım. Şimdi çakralarla ilgili çalışmamıza başlıyoruz hemen. Çakralar bedendeki hiç bilmeyen arkadaşlarınız için YouTube kanalımda, Kıymetli Yaşam YouTube sayfamda çakralarla ilgili çok güzel içeriklerim var arkadaşlar. Dileyen, isteyen hangi çakra, hangi enerjidedir, hangi işe yarar gibi videolarımı da izleyebilirsiniz. Ama bu bir çakra şifalandırma meditasyonu ve şifa seansı olacak. Bunu her gece yatmadan önce dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi sevgiyle şifa olsun diyerek çok uzatmadan hemen başlıyorum. İlk önceliğimiz birinci çakra arkadaşlar. Birinci çakrayı güçlendirmek için her gün söylenmesi gereken olumlama cümlelerini yükleyeceğim ben. Theta Healing şifa tekniğiyle.
Eril gözleriniz kapalı olsun. Kendinizi duyabileceğiniz tonda evet demeniz yeterlidir. Ya da çalışmanın en başında tümüne sevgiyle evet diyerek kabul edebilirsiniz. Şifa olsun diyorum şimdiden. Eril ve dişil enerjim dengede. Ben seviyorum ve seviliyorum. Hak ettiğim tüm sevgi benimle. Kişisel gücümü hissediyor ve onu sevgiyle ifade ediyorum. Evrenin doğal düzeni içinde ahenkli bir biçimde yaşıyorum. Hayata güveniyorum. Güven içinde olduğumu kabul ediyorum. Güven içinde olduğum için şükrediyorum. Geçmiş kaygım ve gelecek kaygım yok. Korkum yok. Geleceğe güvenle bakıyorum. Hayat beni kolaylıkla destekliyor. Hayattan keyif alıyorum ve hayatı kabulleniyorum. Ben güvendeyim, değerliyim ve kendimi seviyorum. Evet diyen herkes için tüm bu inançların yüklenmesine niyet ediyorum. TDM şifa tekniğiyle yüklüyorum. Evet diyen herkes için tüm zamanlarda aktif olacak şekilde. <coughs> Çok pardon. Niyetliyim arkadaşlar, o yüzden boğazım kurudu. Devam ediyoruz. Yaşamak istiyorum. Dünyanın ve toprağın enerjisi beni besliyor ve bana şifa veriyor. Madde dünyasının çeşitli oyunları bana zevk veriyor. Dünyayı seviyorum, vücudumu seviyorum ve onun ihtiyaçlarını yerine getirmek bana zevk veriyor. İnancını yüklüyorum. Evet diyen herkes için TDM şifa tekniğiyle yüklüyorum yine. İkinci çakramız sakral çakramız arkadaşlar. Çakrayı güçlendirmek için her gün söylememiz gereken olumlamaları ben yine yüklüyorum. Neşeliyim. İçim yaşama sevinciyle doluyor. Yaratıcılığım, üretkenliğim artıyor. Hormonlarım mükemmel bir uyum içinde. Kendimi seviyor ve olduğum gibi kabul ediyorum. Hayat beni her an destekliyor. Anne karnından itibaren anne ve babadan gelen, atalardan gelen, sırtımda yük olan her kim varsa kordon bağlarımı sevgiyle koparıyorum, şifalandırıyorum.
Geçmişimi özgür bırakıyorum. Anne babadan gelen DNA kayıtlarımla, atalardan miras gelen sırtıma yük olan ve beni yük bilen atalarla olan kader bağımı sevgiyle kesiyorum. Sevgi olmayan bu bağları kesip sevgiyle özgür bırakıyorum. Benim için yaşamın akışına ve ritimlerine uyum sağlamak kolaydır. Bedenimin bana sunabildiği tüm mutluluklar için bilinçli bir şekilde şükran duyarak teşekkür ediyorum. Yaşama sevincim her gün daha çok çoğalıyor. Her dakika gerçekleşen mucizeleri görüyor ve mutlu oluyorum. Vücudum canlı ve sağlıklı, cinselliğimi tüm kalbimle yaşıyor ve mutlu oluyorum. İnancını yüklüyorum evet diyen herkes için. Zamansız ve mekansız olarak yüklüyorum. Devam ediyoruz. Üçüncü çakramız solar plexus çakrası arkadaşlar. Güç ve irade merkezimiz burası. Güçlüyüm. Maddi ve manevi dengedeyim. Uyum içindeyim. Hayatımda her şey yolunda. Geçmişi huzurla özgür bırakıyorum. Yaşadıklarım için deneyimlerime teşekkür ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Bolluk ve bereket içindeyim. Her an şükrediyorum. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Yaradan'dan dolayı yaratılan her şeyi seviyor ve herkesi olduğu gibi kabul ediyorum. Anne karnından itibaren geçmişte her ne yaşandıysa yaşandı ve bitti. Ben geçmişi affediyorum. Kendime zengin ve doyumlu bir hayat yaşamama izin veriyorum. Hayatımı kolaylık ve neşe içinde yaşıyorum. İstediğim her şey bana kolaylıkla gelir. Ben güçlüyüm. Duygularımı ve tecrübelerimi bilincimle yaşamak beni daha bilge kılıyor. Otoritemi ve gücümü doğal haliyle yaşıyor, kullanıyorum ve görüyorum. Tüm bu inançları evet diyen herkes için yüklüyorum. Zamansız ve mekansız olarak her evet dediğinizde aktif olacak şekilde yüklüyorum.
Devam ediyoruz. Dördüncü çakramız kalp çakra arkadaşlar. Kendi hayrım ve bütünlüğüm için bugüne kadar beni üzen, kıran herkesi sevgiyle affediyorum ve sevgiyle Yaradan'a gönderiyorum. Affediyorum ki böylece kalbimi sevgiye, aşka, tüm mucizelere açıyorum. Herkese hakkımı helal ediyorum. Kendimi seviyor ve kendime olan kızgınlıklarımdan dolayı kendimi affediyorum. Beni incitmiş olanların tümünü içtenlikle bağışlıyor ve böylelikle ruhumu evrenin iyileştirici gücü için açıyorum. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Yaşamın her anında içimde sevgi akıyor. İçimdeki sevgi sürekli büyütüyor ve genişletiyorum. Kendimle ve dünya ile barış içinde yaşamak bana mutluluk veriyor. Bütün duygularımı seviyor ve kabulleniyorum. Her geçen gün sevgim katlanarak artıyor. İnsanlara karşı anlayış ve sevgim gün geçtikçe artıyor. Evet diyen herkes için en iyi ve en yüce şekilde yüklenmesine niyet ediyorum. Beşinci çakramız boğaz çakramız arkadaşlar. Boğaz çakrayı güçlendirmek için hayatla uyum içindeyim. Ben kendimi rahatlıkla ifade edebilirim. Beni herkes rahatlıkla anlar. Ben herkesi kolay anlarım. Ben gerektiğinde hayır diyebilirim. Kendimi en iyi şekilde, en güzel söylemler ile, sevgiyle ifade ediyorum. Tüm ifade olanaklarımı tamamen ve sevgiyle kabul ediyorum. Yaptığım her şey özgüvenimi dengeliyor. Kendimi özgürce ifade etmekten mutluyum. İnsanlarla iletişimim mükemmel. Duymayı seviyorum, kendime güveniyorum ve bunu etrafıma yayıyorum. Kendimle iletişimim sağlıklı, çevremle iletişimim sağlıklı ve dengeli. Özgüvenim yüksek. Kendime güveniyorum ve kendimi olduğumu her halimle kabul ediyorum. İnançlarını yüklüyorum evet diyen herkes için en iyi ve ince şekilde yüklenmesine niyet ediyorum. Tüm zamanlarda aktif olacak şekilde yüklüyorum.
Evet, şahane. Devam ediyoruz. 6. çakra için çalışıyoruz arkadaşlar. 3. göz çakrası dediğimiz çakra. Farkındalığım her geçen gün gelişiyor. Görüş algımı, sezgilerimi, 3. gözümü aktif ve verimli olarak kullanabiliyorum. Kendi hayrıma ve bütünün hayrına olacak şekilde doğru kararlar alıyorum. Ben güvendeyim, sevdiklerim güvende. Ben ve sevdiklerim korunuyoruz. İyilik ve güzellik yaratıyorum. Farkındalığım her geçen gün artıyor. Evet diyen herkes için yüklüyorum. Zamansız ve mekansız olarak her evet dediğinizde aktif olacak şekilde. Sizin 7. çakramız arkadaşlar, taç çakramız, Yaradan'la bağlantımız. Ben mucizelere açığım, mucizeler benimle. İlahi güce inanıyorum. Evren tarafından, yaratıcı tarafından destekleniyorum. Ben mucizeler yaratıyorum. Yüksek benliğim ile tam bir iletişim ve uyum halindeyim. Çevremle uyumluyum. Huzurluyum, mutluyum. Enerjisini yüklüyorum. Yaradan'ın beni desteklediğini biliyorum. İnancını yüklüyorum. Evet diyen herkes için zamansız ve mekansız olarak. Şimdi her bir çakramızda bize hizmet etmeyen, ihtiyacımız olmayan, hayatımızı zorlayan tüm negatif enerjilerin, programların, kayıtların, titreşimlerin arındırılmasına ve boşalan yerlere Yaradan'ın koşulsuz sevgi enerjisinin yüklenmesine izniniz var mı?
Bizlerin en yüksek hayrına olmayan, bizi yoran, yıpratan, üzen tüm kayıt ve programları çakralardan arındırıyoruz. Yapılan tüm bu yüklemeleri yaşam alanlarınıza entegre ediyorum arkadaşlar. Evet, sevgiyle şifa olsun. TDM ile başladım. Theta Healing ile bitirdim. Hepimize şifa olsun arkadaşlar. Lütfen bu videoyu her gün düzenli olarak dinlediğinizde çakralarınızdaki negatif enerjiler, sınırlamaları da arındırdım bu arada. Yukarıda alanda gelen bilgiydi. Onu da ekledim. Söyleyeyim hemen. Alanınızdaki tüm negatif enerji, çakralarınızdaki tüm negatif enerjiyi arındırdım ve ihtiyacınız olan inançları yükledim. Bu inançlar doğrultusunda çok muhteşem bir hayat yaşamanızı diliyorum. Sevgili kıymetli yaşam mensupları, lütfen videomu beğenip paylaşıp beni destekleyin, motive edin. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın diyorum.